Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Öyle bir iddia var ki bu transfer uzun zaman konuşulabilir. Ali Koç'u taraftarla barıştırabilecek transfer hayal gibi gelebilir ama diyerek duyuruldu. Süper Lig'de son üç haftada beş puan kaybedip şampiyonluğu mucizelere bırakan Fenerbahçe'de taraftarlar ve camia içinden bazı isimler Başkan Koç yönetimi ve Mourinho'ya karşı ses yükseltti. Öte yandan köşe yazarı Mehmet Arslan, Ali Koç'u taraftarla barıştırıp yeni sezona güçlü bir giriş yaptıracak transferi açıkladı. Taraftarın büyük bölümü Başkan Koç ve Mourinho'ya tepki gösterirken camia içinden bazı isimler de olağanüstü kongre çağrısı yapmaya başladı. Başkan Koç yönetimi ise bir dizi projeler açıklayıp istikrar vurgusu yaptı ve yeni sezonda da takımı Mourinho'ya emanet edeceğini bildirdi. Öte yandan köşe yazarı Mehmet Arslan, Hürriyet gazetesindeki yazısında Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durumu ve çıkış yollarını değerlendirdi. Mourinho'yu eleştiren Arslan, Galatasaray lehine hatalar yapıldı mı? Evet yapıldı ama Fenerbahçe bu hatalara kafa tutacak bir futbol oynadı mı? Hayır. Tarihin en pahalı kadrosunu verdiği yönetim kendisine, onun döneminin futbolu geçti artık. Agresif ve baskılı bir oyun yok. Atletik oyuncularla oynanıyor. Tadic ve Dzeko gibi yaşlı ve yavaş oyuncularla değil ifadelerini kullandı. Ali Koç yönetimine transfer önerisi sunan Mehmet Arslan, Ali Koç yönetiminin önünde şimdi bir şans var. Taraftarlarla ancak böyle barışıp yeni sezona güçlü bir şekilde adım atabilir. Bu bazılarına hayal gibi gelebilir ama tek bir yol var. Victor Osimhen transferi. Camiayı, taraftarı ancak böyle ikna edebilir şeklinde konuştu. Mourinho'nun sadece büyük maçlarda değil diğer karşılaşmalarda da fark yaratamadığını söyleyen Arslan, Fenerbahçe'nin futbolunda ve bireysel anlamda bir oyuncuda gelişme gördünüz mü? Allah aşkına ne kattı Mourinho Fenerbahçe'ye? Koca bir sezon geride kaldı. Fenerbahçe çok iyi oynadı dediğiniz kaç maç kaldı hafızanızda? Benim sıfır dedi. Aynı zamanda zaten Fenerbahçe'nin Galatasaray'la kariyer sezonu geçiren Osimhen'in bonservisi için Napoli ile temasa geçtiği iddiaları da var. Serie A devinin başkanı Laurentiis nereye gittiği önemli değil, serbest kalma bedelini veren her takıma satarım diyerek Sarı lacivertleri heyecanlandırdı. Victor Osimhen'in Gardi tarafından Galatasaray'ın önüne getirildiği ilk gün Fenerbahçe'nin de durumdan haberi olmuştu. Hatta iddialara göre Osimhen Galatasaray'a imza atacak, bırakmayalım dediğinde Sarı lacivertli bir yönetici En-Nesyri'yi işaret ederek yeni rekor kırarak oyuncu aldık, başkandan nasıl para isteyelim dedi, Osimhen'i veto etti. Devre arasında bu kez de Fenerbahçe yöneticisi Hakan Safi'nin ağzından Osimhen'in maliyeti ne kadarsa ben ödeyeceğim şeklinde bir dedikodu yayıldı. Buna karşılık Safi'den evet dedim ya da demedim şeklinde bir açıklama gelmedi. Tüm bu dedikodular ise sanki Fenerbahçe maliyetini karşılarsa Osimhen'i alabilirmiş şeklinde yorumlandı.
Ancak Osimhen tarafından bakınca olay bambaşka bir yere dönebilir. Çünkü Nijeryalı oyuncu menajeri Kalenda'ya net bir mesaj verdi. Türkiye'de Galatasaray'dan başka bir takımda oynamam, görüşme yapma. Fenerbahçeli yöneticiler daha önce Elif Elmas ve Kim Min-jae transferleri nedeniyle Napoli ile iyi ilişkileri olması yüzünden Osimhen konusunda birkaç kez yoklama çekti. Hatta Başkan Laurentiis nereye gittiği önemli değil, serbest kalma bedelini veren her takıma satarım demişti. Bunun üzerine Fenerbahçe cephesi Nijeryalı golcünün menajeri Kalende ile temas kurdu. Ancak net bir cevap geldi. Osimhen sizinle görüşmek istemiyor. Fenerbahçe'de bu cevap üzerine geri çekilmişti.